Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün on beş Ağustos Salı sabahı. Aşırı sıcak ve nem bir arada. Hava bulutlu, tuhaf bir hava var. Şeye döndük, tropikal iklime döndük. Muson havası gibi. Ama yağmur da yağmıyor. Öğleden sonra yine aşırı rüzgarlı olacak. Ben postaları bırakacağım. Ama bir sıkıntı var. E, postaların kursağında hala biraz yem var. Bunları içeri sokmam bayağı zor olacak. Ama yapacak bir şey yok. Bunların da uçmaya ihtiyacı var. Yavaş yavaş. dört. Çakmaklı gitti bile. Diğerleri de şimdi kalkar. Hadi. Hadi çocuklar. Hadi bakayım hadi. Evet. Bu sefer beşi bir arada kalktı. Şöyle biraz zoom yapalım. Bakalım ayak uydurabilecekler mi birbirlerine? Hangisi o? Yine bir tanesi ayrıldı. Ya bu alaca olan uçmak istemiyor. Çok ilginç. Aslında isterse uçabiliyor. Ha, bak gene gitti yetişti. Dün de böyle sıkıntı yaptı. Halbuki bunlarla uçması lazım. Biraz da yem yemişler. Kursaklar dolu ama çabuk yorulacaklardır. Evet. Birkaç dakika çekelim. Ondan sonra zaten kendi hallerine bırakacağım. Evet, kursak da dolu tabii. O diğerlerine göre biraz fazla yemiş. Ee, onlara yetişmekte de zorlanıyor. Ham da olduğu için. Biraz uçarsa açılır. Ama korkak uçuyor. Hep gözü aşağıda. Böyle böyle açacağız arkadaşlar alacayı da. İki tane ufak yavrusu yetişiyor bunların alttan. Bir tanesi çok güzel kuyruğu beyaz alaca vermiş. Artık dişi kim erkek kim bilmiyorum. Bir tanesini de sazlı çakmaklı vermiş. Çakmaklıyla bunlar mavilerin annesi alaca dişiyi ilk defa eşledim. O yüzden sürpriz yavrular gelecek diye tahmin ediyorum. İçlerinde en iyi uçan çakmaklı. Bu erkek şu anki erkeği daha iyi dişinin. Yavruları da iyi verecektir diye düşünüyorum. Ama hava çok nemli ve yapış yapış. Bir de kırlangıç yok. Ürküyorlar. Dağıldılar.
Yine bir araya gelirler tahminimce. Bakın bu korkuyor, görüyor musunuz? Hemen atıyor. Geldi çatıya attı. Sebebini bilmiyorum. Onun başına bir iş gelmiş. Ben görmedim. O gece dışarıda kaldığında. İnanılmaz korkuyor. Kırlangıçtan, kargadan, şeyden, martıdan. Aslında daha uçacakken kırlangıçlardan korktu. Geldi hızla şu çatıya attı, gördünüz. Şimdi bu kuşlar kalan dördü bayağı uçar. Ee, tahmin edemiyorum. Hava nemli ama ne kadar sürede uçarlar inerler. O yüzden videoyu durduracağım. Çok uzun olmasın. Yüklemesi problem oluyor. Zaten ge- gezmeye başladılar. Bayağı gittiler. Görüş alanımdan çıktılar şu an. Ee, daha sonra inecekleri zaman devam ederim. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Kuşlar e, bir on dakika kadar uçtular. E, çok uçmadılar. Bugün herhalde on beş yirmi dakikayı zor çıkaracaklar. Hava çok nemli çünkü. Durduğu yerde insan yapış yapış oluyor. Bayağı alçaktan dolanmaya başladılar. İnecekler herhalde. Ben şu kuşları açayım. Bugün maalesef hava koşulları çok uçuma müsait değil. Sıcak ve nemli bir hava var. Kuşlar da tüyde olduğu için çok fazla çekip gitmediler. Zaten havadan, halinden anlıyorsunuzdur. Yağmurdan hemen önce aşırı nemli, boğuk bir hava olur ya, öyle bir hava var. Bir tanesi ayrılmış. Üçü biraz yükselmiş ama o da geriden geliyor. Bu kuşları görünce inerler tahminimce. Evet, portakal yine çıktı. Evet, kuşlar da bakın alçakta uçuyor. Martı var. Martıdan biraz korktular. Evet, kanat açan, banyo yapan sularını da yeniledim. Buraları da temizlemiştim dün ama yine batırdılar. Evet, alaca geldi. Alaca çok uçmadı. Bakın diğer şey de geldi. Ağız bir karış açılmış. Ufak yavrular indi. Neme dayanamadılar. Hatta şöyle yakın çekim yapayım. Daha net gözüküyor.
Evet, ağızlar ayrık. Neyse, her hava koşulunda az çok uçmaları iyidir. Tecrübe kazanırlar. Böyle yağmurlu ya da sıcak, nemli havalar da olacak yani. Diğer üç tane tecrübeli hala uçuyor. Onlar aslında kesmedi tabii bu. Bir on, on küsur dakika uçtular. üç dakika video çektim. on, yani taş çatlası on beş dakikadır uçuyorlar. Bilemedim. yirmi olur en fazla. O yüzden bu aslında onlar için hiçbir şey. Ama hava çok sıcak ve nemli. Bunaltıcı hava var. O yüzden aman aman aşağı düşeceksin ya. İlk defa dışarı çıkıyorsun ikinci gün. Hemen kenara kalkıyorsun. Bayağı perdahlı olacak o portakalda. Ki biraz hastalık atlatmış. Hafif kırgın hali bu. Toparlarsa iyi olacak. İyileşmeyen yavruları altı tanesini eve götürdüm balkona. Çiçek nedeniyle kırgın olanları. Onları tedavi edeceğim. Diğer sağlam görünenler burada. Evet, bunlar yine frenleri tutmayan uçak gibiler vallahi. Bir türlü inemediler. Ben şöyle kenara çekileyim. Gelirlerse rahat insinler. Bir tanesi belki çatıya atmış olabilir çünkü göremiyorum ikisi şu an. Yani şu ufaklıklar şu hareketi yapmasına gıcık oluyorum açıkçası. Neyse ki çok durmuyorlar, geliyorlar. Çakmaklı geldi. Mavi de geldi. Duramadı, aşağı düştü. Frenler tutmadı. Ağız çok fena açılmış. Şöyle biraz zoom yapalım. Öbürü de geldi. Fazla zoom yapmışız. Evet. Ağızlar açık. Nefes nefeseler. Bakın. Nemli havada hayvanlar uçamıyor. Neyse, hepsi indi. Bir tanesi dışarıya düştü. Çıkar o birazdan.
Yerdekinin de ağzı fena açık. Susamışlar belli. Evet. Yavaş yavaş iniyorlar. Ben bunları bir beş on dakika daha açık tutarım. Ondan sonra kapatırım arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Tekrar uçurmayacağım çünkü. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.